Evet arkadaşlar, aile içerisinde telaşlı bir bekleyiş olduğunu görüyorum. Birini istemek ya da birini evlendirmek gibi. İşin biraz uzayabileceğini söyleyebilirim. Taraflardan birinin sürekli sıkıntı çıkarması gözüküyor. Burada özellikle eşinizle ya da sevdiğiniz bir insanla sürekli sorun yaşıyorsunuz. Birbirinizle kopma noktasına geldiğiniz ama hep bir ümit düzelir düşüncesiyle sabır etmişsiniz. Ya da başkaları için kendinizi feda etmek zorunda kalmışsınız. Bir de şurada aile içerisinde bir birey. Bu daha çok genç bir çocuk gibi sizi yorduğunu söylemem gerek. Onun için çok dua ediyorsunuz ama. Şurada da moloz, yani taşa benzer bir şey var. Cebinizden ekstra bir şey çıkabilir. Evi yenilemek ya da gereksiz bozulacak bir eşya canınızı oldukça sıkabilir ve size maliyeti de oldukça yüksek olacak. Bir de evden beklenmedik bir eşyanızın kaybolması ya da hırsızlık gibi. Aslında bunu kimin aldığını ya da götürdüğünü biliyorsunuz, tahmin ediyorsunuz ama nedir? İspatınız yok. Bu sebeple de gerçekten canınızın çok sıkkın olduğunu söyleyebilirim. Böyle sürekli kendinizle kavga eder haliniz var. Başkalarını suçlamak yerine kendinize zarar veriyorsunuz ya da kendinizi suçluyorsunuz. Çünkü içinizdekileri dile getiremiyorsunuz, söyleyemiyorsunuz ya da ifade edemiyorsunuz. Çünkü korkularınız var. Artık kendinizi suçlamaktan vazgeçip bir an önce toparlanın. Böyle olmaya devam ederseniz hastalık peşinizi bırakmayacağını görüyorum. Bu kadar sıkıntı içinde hiç mi güzel haber olmaz dediğinizi duyuyorum. Bakın şurada bir tane su yolu var. Nedir? Bu aslında temizlenme, arınma anlamına gelir. Tekrar itibar kazanma. Üzerinizde suçlamaların kalkması ya da rahat bir nefes almak. Hastalık varsa da şifasını bulacağınızı söyleyebilirim. Eğer bu falı en baştan beri dinliyorsanız ve en başta bir dileğiniz ya da niyetiniz varsa iki vakte kadar gerçek olacak. Videoyu takip edip beğenip yorum atmayı unutmayalım arkadaşlar. Hoşça kalın.